Temu ülkemizdeki gümrük problemini tamamen ortadan kaldırdı. Türkiye'de bir şirket açtı ve şirketleşmeye giderek bu firma üzerinden bütün gümrük işlemlerini çözecek. Artık Temu'dan çoğu ürünü sorunsuzca satın alabileceğiz. Gümrük derdiyle, gümrük endişesiyle, gümrük fiyatlamalarıyla falan boğuşmayacağız. Bizim yerimize bütün bu süreçte Temu ilgilenecek. Tabii fiyatlarda büyük ihtimalle bir nebze de olsa artış olacak. Çünkü Temu kendi gümrüklemesini yapacağı için gümrük tutarını da büyük ihtimalle bize ufak da olsa yansıtacak. Olay daha yeni gerçekleştiği için siteye henüz herhangi bir şey yansımış durumda değil. Dolayısıyla ilerleyen günlerde mutlaka alışveriş yapıp detaylıca bu gümrük sürecinde sizlere aktaracağım. En azından Temu'nun ülkemizde şirket kurarak bu denli bir şirketleşmeye gittiği noktada gerçekten biz Türk kullanıcılarını bu adamlar önemsiyor diyorum. Çünkü Temu bizim için son yıllarda elimiz ayağımızda birçok ürünü çok ucuza Temu'dan alabiliyorduk. Tamamen önünün kesilmesiyle beraber Temu'dan da bu denli bir adım gelmesi beni sevindirdi açıkçası. Örneğin biz satıcıdan ürünü alacağız. Bunu önce Temu kendi satın alacak. Daha sonra gümrükleme işlemlerini hallettikten sonra kendi deposuna çekecek. Türkiye'de de bir ayrıştırma yapıldıktan sonra bize kargolanacak. Yani biz aslında gümrük tutarı şu kadar falan gibi tutarlarla çok da ilgilenmeyeceğiz. Direkt kaç para gördük kardeşim? bin T L mi? bin T L'lik ürünü parasını ödeyip direkt Temu bizim adımıza Türkiye'ye getirecek. Dolayısıyla buradaki bütün karmaşıklıktan, bütün bu sıkıcı süreçlerden de arınmış olacağız. Bu arada Temu'nun Türkiye'de ülkemizde kurmuş olduğu şirketin ismi de Whaleco olarak geçiyor. Zaten ekranlarınızda da büyük ihtimalle detaylı bilgileri de görüyorsunuz. Ürünlere baktığımda şöyle bir göz gezdirdiğimde gerçekten aylardır Temu'ya girmediğimi fark ettim ve ucuza bir sürü ürünün olduğunu gözlemledim. Tam olarak bu işlemler biraz otursun. bir iki hafta içerisinde güzel bir alışveriş sepeti yapacağım ve yine sizlerle alakalı da bu konuyu paylaşacağım. Peki siz Temu'nun yapmış olduğu bu hamle hakkında neler düşünüyorsunuz? Yerinde olması gereken bir hamle miydi yoksa Temu ülkemize gelse ne olur, gelmese ne olur diye düşünenlerden misiniz? Yorumlarınız benim için önemli. Fikirlerinizi aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için de beni takip edin.